Size güzellik de influence etmiyorum. Yani benim niyetim ya da temennim şey de değil aynı zamanda. İşte arkadaşlar işte üstüme bir tane crop top aldım. Altıma da bir tane haşofman aldım. Onları da linkliyorum. Değil yani benim yaptığım işte. Vallahi o yüzden ben hiç takmıyorum. Hiç hiç takmıyorum. Geçen gün Kendall Jenner'ın fotoğrafı dolanıyor abi. Yani kimse kusura <laughs> bakmasın da. Bir tane kız şey diye paylaşmış hani böyle. Ne denir işte Beauty Society falan filan bir şey. Toplumun işte inanılmaz vücut kuralları falan beklentisi gibi bir şeyle paylaşmış kız. Bir tane erkek değil birkaç tane erkek de şunu yazmışlar bak yorum söyleyeyim. Birkaç tane kadın da yapmış bu arada bunu. Canım ben de yediklerime dikkat ediyorum, sporumu yapıyorum, ben de böyle nah öylesiniz. Ulan Kendall Jenner'ın buradaki kemiklerini aldırdığını cümle alem biliyor. Nereye öylesin? Hiçbiriniz öyle değilsiniz. Götünüzden uydurmayın. Öyleymiş. Ay paşama bak. Ay paşama bak. Kızlar siz de boğazınızı tutun. Siz işte ben de öyleyim. Ben de öyleyim. Yapma ya. Yapma. Facetune çıktı, mertlik bozuldu. Herkes öyle. Ona kalırsa ben de öyle olurum. Olurum lan. Vallahi Allah çarpsın ki olurum öyle ya. Neymiş? Birazcık dikkatli beslenme ve sporla ulaşılabilecek bir vücut. <laughs> He tabii. Tabii tabii kesinlikle. Arkadaşlar biraz dikkatli beslenme ve sporla siz de Kendall Jenner olmak istemez misiniz ha? <laughs> 75 kuruş farkla da yanında Kylie olabiliyorsunuz. Aa, inanılmaz ya. Ay gerçekten burada Facetune bak ben ilk daha bu Twitch'e girdim ettim, ondan sonrasında bana dediler ki Instagram açman lazım. Yani Instagram'da da büyümen lazım. Instagram'da büyümezsen markalar falanlar filanlar hani sana hiçbir yüzüne bakmazlar etmezler. Ben hatta ilk başta bayağı bir direndim. Yalan de bana ne markalar <laughs> da değil. Daha sonrasında baktım ki hani aslında Instagram'da da bir şeyler kurman gerekiyor ki hani o taraf da Twitch'i beslesin. Instagram hesabımı açtım, normal fotoğraflar paylaşıyorum. Aa, millet durur mu? Hiç kimse durmadı. Hiç kimse durmadı asla. Herkes şey demeye başladı. İşte bak bilmem ne öyle fotoğraflar paylaşıyor. Pelin biraz kilo mu versen? Pelin acaba işte fotoğraflarda birazcık burnunu mu küçültsen? Pelin ben gittim Allah belamı vermesin. Facetune indirdim. Bir de o Facetune köpeğine para verdim ha. Bir de paralı sürüm yani. Çünkü onun bazı efektlerini kullanabilmen için Facetune'da para vermen gerekiyor. Geri zekalı Pelin, <laughs> hala daha çok açıyorum. Çünkü sadece bir kere kullandım.
Bak yemin sadece bir kere kullandım ve o kadar pişman oldum ki yani onu da kullandığıma. Üf. Ya nereden bileyim öyle indirmeyi, öyle indirmeyi bilmiyordum ki işte aptal gibi telefonumu indirip bir de para verdim yani. Salak Pelin. Biz istesek 5 lira vermezsin. Aşk olsun Sefa ya. Ya yemin ediyorum sen bir diye kalacağım biliyor musun bana laf söylerken? Allah seni çarpacak mı? <laughs> Ya fotoğraftaki halime bakıyorum, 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 bakıyorum ve belli bir süre sonra şunu fark ettim. Bak yemin ediyorum size. Burada bambaşka, orada bambaşka bir dünya yaratmak o kadar basit ki. O kadar basit ve kolay ki. Ve anlaşılır değil. Bak ciddi söylüyorum size, anlaşılır değil. Belini küçült, bacağını pürüzsüzleştir, yüzünü pürüzsüzleştir, burnunu küçült. Yani var ya, zaten anasını satayım Instagram'da zaten ne filtreleri var? Yok işte ne bileyim bilmem ne baby face, <laughs> baby face. İşte ne bileyim baby blup blup falan filtreleri var, anladın mı? Oradan da onu paylaş. Onlarla birlikte paylaş. Yemin ediyorum hiç kimse seni... Ama mesela beni sokakta görürsün tanımazsın. <laughs> Ya da burada görürsün tanımazsın. Ben kesinlikle bak shop yerine ben kesinlikle şunu savunuyorum. Bence insanlar kendilerini gerçekten olduğu gibi kabul etmeli. Ben kabul ediyorum mesela kendimi. Hiçbir problemim yok yani. Beneficus hoş geldin. 11. ayımız kutlu olsun. Her zaman da bunu aşılamaya çalışıyorum. Yani çünkü beni ben yapan şey günün sonunda benim boyumun uzun olması, benim fiziğimin güzel olması, benim yüzümün mükemmel bir güzellikte olması olmamalı ki. Yani ben bir ortama girdiğimde sonuçta değil mi? Ben gene çenemle alınacağım. Gene düşüncemle anılacağım. Yine bir şekilde birisine verdiğim bir fikirle anılacağım. Ulan öyle anılmak çok daha güzel. Götümle anılsam ne olacak sanki? Ha, onu da seçebilirsin. Bak kesinlikle onu da seçebilirsin. Yani poponla, ne bileyim işte güzel göğüslerinle, güzel fiziğinle de anılmak isteyebilirsin. Ama ben günün sonunda ben Twitch içerisinde iş yapıyorum. Yani benim de hayatım boyunca özellikle bu sektörde şey çok fazla başıma geldi. Ya mesela bana şey diyen oldu, anladın mı? Bir çekime gittik vakti zamanında. İşte kıyafet giydirilecek ve şey dendi. Elbise giydirmeyelim, bacakları çok çirkin çıkar çünkü boyu kısa dendi mesela. <laughs> Anladın mı? Ya aslında seni zaten sektörün içerisinde de bu şekilde ezikliyorlar. Ya ama dediğim gibi günün sonunda sonuçta benim işim mankenlik değil. Ama mankenlik olsaydı o zaman da ona göre yaşamam gerekirdi.
Ben herkesin olduğu gibi yaşaması taraftarıyım. Yani Photoshop'muş, oymuş, buymuş. Özellikle şeyi çok çok iyi biliyorum. Şu anda yaşı daha küçük olanlar vardır. O yaşlarda ben de öyleydim. Ki o zamanlar YouTube'da bu güzellik kanalları yeni yeni çıkmaya başlamıştı ve anormal makyajlar, işte ne bileyim oradan onu çekiyor, oradan onu çekiyor, şöyle giyinin, böyle giyinin, bilmem ne kombinleri. Sal abi, sal ya. Ya gerçekten salın bak. Çok ciddi söylüyorum, salın yani. Ha eğer öyle mutlu yaşayacaksanız okey. Ama onlar gibi olmak zorunda değilsiniz. Ben mesela psikolojiye çok girmiştim. Onlar gibi olmak zorundayım. Güzel olmak zorundayım. Burnum küçük olmalı. Zayıf olmalıyım. İşte ne bileyim bilmem ne yemeyeyim. Aman da kilom artar. Aman da şöyle olurum. Aman da böyle olurum. Sal ya. Sal yani. Bir nasıl iyi oluyorsan bir öyle yaşamaya çalış. Diğer türlü asla mutlu olamıyorsun çünkü. Ben olamadım. Ha ben olamadım. Eğer ki o yöntem sizi mutlu edecekse bir deneyin, bir bakın. Mutlu oluyorsanız yaşayın öyle. Ciddi söylüyorum yani. Eğer öyle de mutlu oluyorsan öyle yaşa. Ama kendine şunu yapma yani. İşte bu böyle gözüküyor, ben de öyle gözükmeliyim. Yok yani öyle bir dünya. Hiç kimsenin gen havuzu bir değil, anası bir değil, babası bir değil, yaşadığı ortam bir değil, sosyopolitik durumu bir değil. Değil yani. Değilsiniz. Herkes aynı insan olamaz, dönüşemez de ona. Zor. Çok zor. Ben göbüşe, ben de mutluyum vallahi. Benim çocukluğumdan beri fındık göbeğim var. Seviyorum lan <laughs> göbeğimi. Benim burnum birazcık daha büyük. Burnumu da çok seviyorum. Yani benim hiçbir yerimle alakalı gerçekten problemim yok. Dediğim gibi vakti zamanında benim de o noktaya erdiğim, ettiğim oldu. Ama günün sonunda şey anlıyorsun yani. Üf, üf yani. Harbiden gerek var mıymış ya? Gerek var mıymış yani? Oturup da böyle günlüğüme şey yazdığımı hatırlıyorum. İşte çok kısa boyluyum. Belki de bilmem ne beni o yüzden beğenmiyordur. Aptal. Hayır, aptal olduğun için seni <laughs> beğenmiyordu o çocuk. Sen gerizekalı olduğun için seni beğenmiyordu. Zekası olarak bir sıkıntın vardı yani senin. Ya ben burada Payson Frog, bizi hostlamış Payson Frog'dan gelenler hepiniz hoş geldiniz. Çok sağ olun, çok teşekkürler olsun için. Ay sinirlerim bozuldu. Fındık göbek nedir? Böyle bak şurası düz, midenin olduğu yer düz. Bir tık altında böyle şey var, böyle küçük böyle bir yumak. <laughs> Onu her yerden fark ediyor olmanız lazım zaten ya. Ay Allah'ım ya Rabbim. <clears throat>